Sahipleri aslında öyle olmadıklarını bilir. O sevimli hayvanlar aslında çoğu insandan daha vefalı. İşte en net örneği.
Ölen sahibini telefonda görünce önce dondu kaldı. Sonra dokunmaya çalıştı. Hiçbirini yapamayınca ekrana sarıldı. Vefalı kedi tüm dünyayı ağlattı. Sosyal medyayı sallayan görüntü Çin'den dünyaya yayıldı. Kedinin sahibi hayatını kaybedince bir arkadaşı onu sahiplendi. Yeni sahibi cep telefonundan eski sahibinin görüntüsünü seyrettirdi. Ama kediden böyle bir tepkiyi kimse beklemiyordu. Eski sahibini tanıdı ancak ne kokusu ne de sıcaklığı vardı. Ona ulaşmaya çalıştı. Yapamayınca da telefona sarıldı. Üzüntüden kahrolduğu her halinden belliydi. Hatta neredeyse ağlayacaktı. kırk iki saniyelik video hem kedilerin nankör olduğu algısını yıktı hem de dostluk ve vefanın anlamını dünyaya hatırlattı.
Ben bu videoyu izlerken gerçekten çok ağladım. Bunu da sizin ağlamanız için değil, kedilerin kötü biri olmadığını anlamanız için ya da ne bileyim kedilere nankör derler.
Pekala.
Bunu, bu sözü yanıltmak için izlettim size. Umarım birçoğunuz da anlamıştır ne demek istediğimi. Çünkü ben de bir kedi besliyorum ve yani Allah korusun bana da ya veya aileden birine de böyle bir şey olsa her kedi böyle bir şey yapar. Yani her kediden böyle bir davranış bekleyebilirsiniz. Bu şekilde.